Geldiğimiz günden beri şuna çalışıyoruz. Turizmi çeşitlendirmek ve sezon dışına taşıyabilmek. Bunun çağrısı benim ilk başlığım kış turizmi ve spor turizmi. Oturduk bir çalıştay yaptık. Bazılarınız o çalıştaya da geldiler, katkıda bulundunuz. Teşekkür ediyorum. Ve oradan vardığımız netice şu. Bir defa kış turizmi ile ilgili faaliyetlere başlamamız lazım bir ucundan. Ve her aya bir spor organizasyonu yapmamız lazım. Gençlik Spor Bakanlığımıza bağlı her federasyonumuz iki bin yirmi dörtte mutlaka ulusal veya uluslararası bir organizasyonunu Rize'de yapacak. Burada gelecek bizim takvimlendirmemizle seneye dağıtarak bir faaliyetini burada icra edecek. Bunu da inşallah rutin hale getireceğiz. Birinci sezona yayma şeyimiz bu. İki, kış turizmi ile ilgili bir çalışma yaptık. Yapıyoruz, devam ediyor. Bizim kış sporlarına yönelmemiz lazım. Arkadaşlar, bu salonda bulunan herkesin gündeminde kış sporlarının olması lazım. Türkiye'de en uzun süre kar tutumu olan iki yer var. Bir tanesi burası Kaçkarlar, ikincisi de Hakkari. Tabanı hareketlendireceğiz. Ortaokul ve liselerde bu işin cezbedici hale gelmesini sağlayacağız. Fiziki eksikleri gidereceğiz. Osman Aşkın Bakanımız, Osman Aşkın Bak Bakanımız sağ olsun bu yönüyle bizden giden her talebe kucak açtı. Dolayısıyla bu sinerjiyi bir araya getirip burada bir şeyler başlamamız, başlatmamız lazım. bir milyon yolcuyu geçti havalimanımız. bir milyon yirmi iki binle kapattık. Bu sene dış hatlar yolcularında da ciddi bir akım bekliyoruz. Sektör temsilcileri olarak hazırlıklarınızı buna göre yapmanız lazım. Bu otel altyapısıdır, bu araç gereç imkanıdır, bu acente altyapısıdır, bu yabancı dil bilen personel sayısıdır, bu lokantalardaki hazırlıklardır gibi bir gündemimiz olacak. EMITT fuarından yer aldık, oraya katılacağız bu sene. Arabian Travel Market önemli bir fuar, önemli bir organizasyon. Yine buradan özellikle orayla irtibatı olan arkadaşlarımızdan, Orta Doğu bölgesiyle turizm faaliyeti yapan veya yapabilecek potansiyeli olan arkadaşlarımızdan oraya göndermek istiyoruz. Şehirde biz kendi aramızda değerlendirdiğimizde müze ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Müze ihtiyacımıza yönelik alternatif fikirler oluşması lazım. Çok güzel konaklar var. Çok tarihi binalarımız var. Bunları bir şekilde şehre kazandırmamız lazım. Gelene farklı, gidene farklı, aşağıda farklı, yukarıda farklı fiyat uygulaması bize yakışan bir şey değil. Şehrin marka değerini düşürmememiz lazım. Ve ruhsatsız yapılarla ilgili problemler. Bunlarda da bir düzlem, özellikle Fırtına Vadisi ağırlıklı olmak üzere bir düzlemde barış sağlamamız, bir zemine oturtmamız lazım.